Ulan senin adam olduğunu görseydim, senin yanında bir kız görürdüm. Ne zaman göreceğim? Gözüm açık gidecek. Ahlaksızın tekisin. Gözükme ulan gözüme. Senden üç şey istiyorum. Üç şey. Fazla değil. Bir, iş bulacaksın, çalışacaksın. İki, evleneceğim, bark sahibi olacaksın. Üç, saygınlık kazanacaksın. İyi bir adam olacaksın. Fenayım oğlum, gidiyorum ben, yetiş.
Neredesin?
Hastaneye gidiyorum oğlum. Gelinim. Gelinimi getirdim yavrum. Oğlum, senden son bir isteğim var. Son vasiyetim. Ah Recep'im, o mavi sandık var ya oğlum. Senin götüne girsin.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenler göğü deler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak.